Herkese bir Altınoluk sabahından günaydın arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber yılın ilk videoma başlıyorum. Ve bugün beş Ocak annemin doğum günü. Bugün anneme hem sürpriz doğum günü sürp-, e, doğum günü sürprizi yapacağız.
I'm not very good with people.
Hem de vlogumun ve kanalımın ve yeni yılın ilk videosu geliyor.
If you don't start a conversation, we won't have one. Have,
Bu kanalda daha çok gezeceğiz, eğleneceğiz, yurt dışlarına gideceğiz. Türkiye'nin bazı şehirlerini gezeceğiz. Hep beraber her şeyi yapacağız. Neyse, bugün ay, yürüyüşteyim. Hem de bu şekilde neler yaptığımı göreceksiniz siz benim her haftalık vlogumda. Bu benim haftalık vlogum olacak. Size çok seviyorum. Bir sonraki bir yerde görüşmek üzere.
I'm not very good with people.
Tekrardan açacağım. Bilgilendirme yaparım. Ay, uzun zamandır video açmıyorum.
If you don't start a conversation, station, we won't have one.
<laughs> Kilo almışım. Yeni yerden yine selamlar arkadaşlar.
Have, have, we won't have one.
Şöyle göstermek istedim.
Station.
Şöyle dağ, göl, dere diyeyim daha iyi, deniz birleşen noktadayım.
If you don't start a conversation, station, conversation, station, conversation, we won't have one.
Şu an yavaştan yavaştan eve gidiyorum.
We won't have one.
Yürüyüşü bitirdim. Uzun bir yürüyüş oldu. Saat yedide başladım. Şu an herhalde saat sekiz buçuk olmak üzere. Ve daha hava aydınlanmadı bizim burada ve hava çok güzel. Altımda sadece bir tişört var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sadece bir tişört var ve mükemmel bir hava.
I'm not very good with people.
Ee, neyse arkadaşlar, şimdi size kısaca artık neredeyim, artık ne yapıyorum, artık TikTok'ta video çekeceğim mi?
If you don't start a conversation, I'm not very good with people. If you don't start a conversation, we won't have one.
Hepsini açıklığa getireceğiz. Daha deminki konuşmamda dedim ki bu benim haftalık vlog.
Have, have, we won't have one. Station.
Hayır, bu bugüne özel annemin doğum günü videosu ve günlük rutinimizi gerçekleştireceğim sizlerle.
If you don't start a conversation, station, conversation, conversation, we won't have one. We won't have one.
Ama bu videodan sonra diğer videolarım haftalık vloglar olacak. Haftalık çekip sizlere yayınlayacağım. Bilmiyorum, bayağı bir heyecanlandım. Yoktum uzun bir süre boyunca. Ay, e, şu anda aslında utanmamam lazım. Fazla insan da yok. Şuradan gidersem yarı yolda kalacağım. Şu taraftan gitmem lazım.
I'm not very good with people.
Ee, bilmiyorum nasıl yapacağımı.
If you don't start a conversation,
Şöyle ya, burada yaşıyorum ben, vlog niye çekmiyorum ya? Ee, şaka bir yana. Çok güzel bir yer ya. Şimdi size bir etrafı slow motion her yeri bir göstereyim size. Ve kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Güzel bir manzara eşliğinde. Şu an <laughs> yolun ters tarafına geldim. Normalde benim şuradan yürüyüp oradan alt geçitten geçmem lazım. Şimdi yola çıkıp bu tarafa geçip alt geçide geçeceğim. Bayağı yolumu uzattım. Ay, gerçekten güzel bir yerdeyim ya. Aha, kameraya elimi girdim. Oo. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, videonun diyelim kalanı yarısı evde geçip yarısı yine pasta almaya gideceğiz bugün sizlere.
Heyecanlıyım ya. Bugün anneme çok güzel bir doğum günü sürprizi hazırlamak istiyorum. Tabii çiçek sepetinden bir sürü hediye geliyor. Bizimkiler yine yağdırmış. Ve bütün mesajlar bana geldiği için benim evde olmam lazım. Onların hepsini alıp doğum gününde tam böyle pastayı üfledikten sonra çıkartmam lazım. O da iki artı bir evin içinde çok zor olacak. Bakalım ne zorluklar beni bekliyor. Şu an eve gitmem lazım. Ee, pasta işini hallettim. Bizim burada pastaneler poğaça yaptığı için çok erken... Niye bu kadar hızlı konuştum ya? Gerek yok hızlı konuşmama. Durup anlatayım size. Arkadaşlar şöyle bir elimi de tutayım. Ee, burada pastaneler poğaça yaptığı için erken açılıyor. Bizim de burada bir pastanemiz var. Bizim de tanıdığım. Oraya gittim, pastane siparişini verdim. Aslında böyle şusu büsü bir şey yaptırmıyorum. Annemin yiyeceği türden şekersiz pasta yaptırıyorum. Çünkü annem şeker hastası. Bakalım nasıl olacak. İnşallah pastasını beğenir. Ona göre yaptırıyorum. Böyle meyveli bir şey yaptırıyorum. Bu videoda ona hatıra olarak kalır inşallah. Sizleri seviyorum. E, burstan sonraki evde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Parmaktan sonra. Hop. Neyse arkadaşlar, ben şu an eve geldim. Şu an evde oturuyorum. Ee, teyzemin ve teyzemin kızının, yani annemin yeğenlerinin e, verdiği siparişi bekliyorum şu an. Anneme doğum günü için çok güzel kırmızı gül ve çok güzel annemin en sevdiği çiçek olarak orkide sipariş vermişler. Ee, annem bunları görmeden hani akşam doğum gününü yaparken çıkartacağım bunları ortaya. Ee, büyük bir sürpriz olacak anneme. Çünkü şu an kimse, dünden beri kimse bir şey hatırlatmıyor ve annem de e, şu an kendini yiyor, üzülüyor. Çünkü annemi normalde abim, ablam, teyzem bir gün önceden doğum gününü kutlardı. Teyzem sadece Instagram'dan paylaştı. Ee, onu gördü annem. Çok mutlu oldu. Ağladı hatta. Ee, anne bir başka bir şey arkadaşlar. Bu aslında bu günlük vlogum anneme geliyor. Ee, anne benim için çok büyük anlamı var. Şöyle bir şey, bu videoyu izledim ve belki duygusala bağlayacaksın anneciğim. Seni çok seviyorum. Senin doğum günün kutlu olsun. İyi ki benim annemsin. İyi ki varsın. Bana yeri geldi baba oldun. Yeri geldi anne oldun. Öğretmen oldun. Hemşire oldun. Doktor oldun başımda. Ee, her şeyime katlandın. Her anlamda yanımda oldun. Ee, bu videoyu burada paylaşacağım için çok mutluyum. Hem güzel bir anı olarak kalacak bize. Ee, diyecek bir şeyim bulamıyorum çünkü anne dediğinde benim aklıma bir sürü geliyor, bir sürü geliyor. Bu zamana kadar bizi büyüttü. Hani diyecek bir şey bulamıyorum. Hani Anne dendiğinde denecek hiçbir şey yok. Kusursuz bir insan. Kusursuz bir varlık. Hatalar var mıdır? Vardır. Ama hiçbir zaman o hatalarını bize yansıtmadı. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Bu videoyu gördüğünde ne kadar duygusala bağlayacağını biliyorum. Ee, bu kadar duygusal konuşmayı sevmediğimi de sen biliyorsun benim. Buradan konuşuyorum ama. Ee, seni çok seviyorum. Şimdiden doğum günü kutlu olsun. Bu sürprizi ben sana hazırlıyorum. Ee, teyzemler sürprizinden sakladığım için özür dilerim. Ama yapmak zorundayım. Çünkü akşamki sürprizim boşa gitmemeli. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Çiçekler geldiğinde tekrardan kaydı başlatacağım. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Görüşmek üzere. Arkadaşlar <laughs> çiçekler gelmedi halen daha. Şu an ben çarşıya iniyorum. Ha bir de uyuyakalmışım <laughs> koltuğun üstünde. Bayağı bir yorulmuşum. Çünkü yürüyüşten geldikten sonra da tekrardan şey yaptık. Ay utandım şu an, bana bakıyor. Çocuklar şu an okuldan çıkış zamanı. Çocuğum ne yapıyorsun? Köpüşe bak. Neyse arkadaşlar, o değil, ben tekrardan aşağı iniyorum şimdi. Anneme pastasını almaya. Evet, çiçekçiyi aradım, yarım saate gelirmiş. Annemi evden yollamam lazım acilen. Annemin de bugün ağrısı tuttu. <laughs> Neyse. Güzel geçecek inşallah. Ben uyumuşum. Biraz göz altlarım şişti. Ben uyuyunca böyle oluyor zaten. Neyse şimdi pastayı gidiyorum almaya. Öyle muzlu, çilekli, çilekli, çilekli bir şeyler alacağız. Geleceğiz bakalım. Nasıl olacak? Annem halen daha Emirhan aramadı beni. Ee, Meltem aramadı beni diye isyanda şu an. <laughs> Kimse beni şu an aramadı. Çok isyanda. Neyse. E, şimdi pastayı alayım. Pastayı aldıktan sonra bir de nargile alacağım arkadaşımdan. Onu da alayım. Sonra eve dönerken tekrardan açacağım size arkadaşlar yayını. Bak bir de burada köpüş var. Bu saldırıyor ha. Neyse hadi evde e, bir daha açarım ya, çarşıda açarım, bay bay. <laughs> Elimi öpüyorum ama. Arkadaşlar selam, ben şu an arkadaşımın dükkanına geldim. Ee, buradan pastaneye gideceğim. Arkadaş oradan el sallıyor, görüyor musunuz? El salla. Elini uzatsana biraz kapıya doğru, görünmüyorsun orada. Git tamam, git git git, boş ver. Git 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 git. Neyse arkadaşlar dur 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 bir şey anlatacağım, dur. Ee, ben şimdi pastayı almaya gideceğim. Ee, bakalım annem değil. Ay durmadan annem kelimesini geçiriyorum ama bugün çok heyecanlıyım çünkü sabahtan beri her şeyi onun için pro projelendiriyorum. O yüzden biraz heyecanlıyım. Neyse, ay arkadan kendimi gördüm, korktum ha. Neyse arkadaşlar şimdi gidelim. Abi biraz burası kalabalık, kahvehane var şurada köşede. İnsanlar oraya gidiyor, bana bakıyor şu an tip tip. Neyse. Eee...
Neyse, e. Neyse, <laughs> Neyse arkadaşlar, ee, ben şimdi gidip pasta alacağım. Pasta da çok uzak bir yerde. Aa, başka ne yapacağız bilmiyorum, başka ne yapacağız ya. Bu kadar ya, başka yapacağım bir şey yok. Ay. Arkadan şarkı çalıyor ama ses açarsam telif yiyeceğimi biliyorum. Neyse, e, neyse de kelimesini bırakacağım. Sonra görüşürüz, hadi bay bay. Evet arkadaşlar, Cadde Pastaneden pastamı aldım. Çok güzel mumlar vardı, mumları da aldım. Eve doğru koyuyor. Şu an çanta var sırtımda <laughs> gördüğünüz gibi. O da benim keyfim olacak bu akşam. Neyse. Pastamız burada. Bir de ben hediye almamıştım. Hediyeyi de aldım. Şu an eve doğru gidiyorum. Bakalım annemin tepkisi ne olacak? Tabii ki siz bunu iki saniye içinde göreceksiniz ama ben ta bunu üç saat önce, üç saat sonra göreceğim. O yüzden kendinize iyi bakın. Yine aynı yerdeyim, <laughs> sabah yürüyüş yaptığım yerde. Neyse, görüşmek üzere. Hadi akşam doğum gününde görüşürüz. Kapıya baksana Allah aşkına.
Ya tamam da can, demem diyorum evde yok, annem bir söyledi ben diyorum.
Anne gel gel. Postayı senin alman lazım.
He? Ana. <laughs> Bunlar ne lan? Kim alır?
Ar- arkadaşlar bu e, anneciğim söylüyorum sana şimdi. Bu mor orkide teyzemin hediyesi.
Ay.
Kırmızı güller de Elif abla, Murat Eren, Emre'nin hediyesi sana. O kırmızı kalp de Murat Eren'lerden size, sana.
Hepiniz çok sağ olun. Ben sizi öpüyorum.
Ha bu arada bu benim YouTube videom, el sallar mısın? Pijamalarla çıktım.
Ya <laughs> bana diyor ki anne posta geldi.
Arkadaşlar bu daha ilk hediyesiydi.
Yok yeter. Yeter. Benim halime yok.
Başka var mı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, hediyelerini alıyor şu an. Dur dur ben alayım, eğilme sen.
Aha aldım. Aha aldım. Allah ömrünüzü uzun etsin. Unutmadınız, unutmuyorsunuz da ben de sizi çok seviyorum. Anne kurban olsun hepiniz.
Arkadaşlar sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Akşam yine belki biraz açarım. Akşam tekrardan açacağım pastayı üflerken, tamam mı? Öpüyorum sizi, bay bay. Herkese selam, merhaba arkadaşlar. Şu an evdeyiz. Görüyorsunuz yatağımdayım ben. Şurada annemin pastasını hazırladım. Yemekten sonra üfleyeceğiz. Bakalım neler olacak. Annem çok mutlu. Teyzemden ee, zaten o videoya koyacağım orayı. Teyzemle Elif ablanın hediyesini verdim ona. Çok mutlu oldu. Ağlıyordu az daha. Ağladı da zaten.
Ee, bakalım benim bu sürprizimi gördü mü ne yapacak? Asıl en büyük sürpriz ona bu video olacak. Bu video normalde benim günlük vlogum ama onun doğum günü oldu. Bunu elli bin kere söyledim şu an. Ee, ben kendisine çok güzel bir tane hediye aldım. Kahve içmeyi sevdiği için kahveyle ilgili bir şey aldım. Neyse, siz akşam görürsünüz. Bunu açıp böyle bir kenara koyarım belki. Akşam görüşmek üzere. Ee, bu vlog biraz kesintili oldu ama bir şey değil, tamam mı? Bu annemin doğum günü olsun abi. Sonraki e, vlogları düzgün yaparız. Vlog. Neyse, sizi çok seviyorum. Akşam görüşmek üzere. Oğlum bu mumlar yanmıyor. Arkadaşlar <laughs> en sonunda nihai zamana geldik. İlk vlogumu annemin doğum günüyle açtık. Belki uğurlu gelir. Allah. Bunu orada yakmam lazım. Git önden, çaktırma çaktırma.
Zıt demiş, zıt demiş. Uy nenenin evine mi geldin? Sen bereketinden mi geldin? Ver kız bana kız, ver kız, ver kız. Lan manyak kapatmayın.
<laughs> Dur dur gelsinler sonra.
Bak hele bak bak sen dengesizlere.
Anne.
Allah'ım.
Gidelim.
Anam elli altıyı da koymuş üstüne.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ay.
Manyağa bak dengesiz.
Sen niye gözünü açma kızım?
İyi ki doğdun.
Kız açsana.
Getir getir ondan üfle, getir ondan giremene getir. Uy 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 nenenin balı.
Ah.
Uy uy sen nenenin doğum gününe mi geldin?
Geçin geçin yanına geçin.
Bak ne kadar yağmur geçti.
Gelin gelin torunlar gelin.
Git sen de git.
Ay benim garibim yatıyor.
Uy, sana da uzun yıllar yaşayasın.
<laughs>
Allah.
Anana babana güzel güzel. Ana böyle bak hele. Allah şunlara bak. Bak işte benim torunlarım yok ama bunlar var bak gördün mü? Oy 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 oy. Nene.
Hadi üfleyin.
Kızım gözünü açsana.
Anne
Ha.
Yatıyor yatıyor.
çocuğu niye uyandırıyorsun?
Nene uyansın.
<laughs>
Nenesinin doğum gününü kutlamaya gelmiş.
Üfleyin anne hadi.
Hadi bir, iki, üç. Aha alkış.
Hadi nice yıllara sağlık.
Evet, fark ettiyseniz üstümüz başımız değişti. Doğum gününden bir gün sonra bu videonun kapanışını yapıyorum. <laughs> Çünkü baya...
Ay benim üstüm başım değişmedi ki de ben bunları giydim.
Sen aynısın ama ben aynı değilim. Bayağı bir değiştim, duymuş aldım. Duruş. <laughs> Ee, arkadaşlar doğum günü çok güzel geçti. Uzun çekemedim. Çünkü misafir geldi. Misafir olduğu için çekemedim videoyu. Sadece bir kısmını çektim. Bu arada e, şu mor orkide gördüğünüz teyzemin hediyesi. Bu kırmızı güller de Elif ablanın hediyesi. Teyzemin kızının hediyesi. Anne ne demek istersin? Kısa tut ama.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bana değil, onlara teşekkür et.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bak tam şuraya bak.
Ee, böyle bir günde beni yalnız bırakmadığınız için.
<laughs> Teyze sana diyorum.
Nice uzun yıllarınız olsun.
Aa,
Daha güzel günler geçirmek nasip etsin.
tamam, çok konuştum. Dün de doğum günü, artık iyi davranmıyor. Ben de hediyemi gösterdim.
<laughs> Ee, annem e, kahve içmeyi çok sevdiği için ona şöyle bir e, tek kişilik kahve şey aldım.
Evet, rengim siyah olduğu için siyahı seviyorum.
Siyah olduğu için böyle bir şey aldım ben.
Teşekkür ederim.
Ee, o kadar. Ee, şimdi arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bu vlogun da burada sonuna geldik. Tabii bir gün sonra kapatıyorum. Ee, bundan sonra e, önümüzdeki hafta düzgün videolara başlıyorum. Önümüzdeki hafta haftada iki videoyla sizlerin karşısında olacağım. Bir dakika kısar mısın onu? Şimdi annem de burada benim e, yanımda şeyim olacak. E, haftalık düzgün videolara başlıyorum. Anne ekrana baksana.
Ben bakıyorum.
<laughs> Neyse. E, bak neyse kelimesini çok kullanıyorum. Arkadaş, mam, anne.
<laughs> Bakıyorum.
<laughs> Ya ver şuna. Bırak Allah Allah. Annemi TikTok'a bağımlı ettim. Benim bağımlı TikTok'a bağımlı oldu. Neyse onu bunu geçeyim. Ee, önümüzdeki hafta, bu hafta bu video annemin doğum günü sürprizi olarak yayınlıyorum. Doğum gününde hep ben görünüyorum. Sadece annem bir sahnede mum üflerken görünüyor.
Yeter.
<coughs> Pastayı da şuraya bir yere koyarım. Hani avucunu buraya aç. Pastayı buraya koyacağım. Heh, pastayı buraya koyacağım. Böyle bir pasta yaptırdım anneme.
Ondan sonra sordum.
<laughs> Pastayı buraya e, şöyle koyuyorum pastayı.
<laughs>
Buraya, e, bu pastayı yaptırdım. Ee, arkadaşlar bu haftaki tek videom annemin doğum günü sürpriz sürprizi, doğum günü sürpriz partisi. Bu. Ee,
Gerçekten çok sürprizdi çünkü ben hastayım. Yatıyordum pijamalarla doğum günü kutladım.
ve şu an videonun sonunu da zorla çektiriyorum anneme.
Evet, doğrudur.
Ee, arkadaşlar bunu diyeceğim. Ee, önümüzdeki haftada haftada iki videoyla başlıyorum. Çünkü artık sabah erken kalkıp yürüyüşlerime başladım. Tabii şu an bu saatte yemek yedim. Saat on on iki. <laughs> Bu saatte yemek yedim ama <clears throat> o benim için sorun değil. Önümüzdeki hafta komple artık hayatımı düzeltiyorum. Düzenimi, yeni bir düzene başlıyorum. iki bin yirmi iki ile beraber yeni bir düzene başlıyorum aslında.
İnşallah.
Ee, haftada iki videolarla sizin karşınızdayım. Hep bunlar benim günlük hep hayatım olacak. Yani günlük rutinlerim olacak bunlar benim.
E ben artık çıksam.
Çıkamaz. Bunlar benim günlük rutinlerim olacak arkadaşlar. Günlük her gün size sahilde yürüyüş yaptığımda <laughs> manyak, acıdı boğazım. Ben seni böyle yapıyor muyum?
<laughs> Yeter yani.
Şey var arkadaşlar, şeyi hatırlıyor musun?
Sıkıldım. Sıkıldım.
Ee, Kakamış diye bir tane dizi vardı. <laughs> Vulu vulu vulu.
Başım ağrıyor.
Bir şey değil mi? Beni şu an bilinçlerler bunlar. Düşünsene yarın haberlere çıkıyorum. Zaten işi yok gücü yok. Magazincilerinin annesine videosunda kötü davrandı. Dur kapak fotoğrafı.
Evet, bana dar, dar uyguluyor.
Kapak fotoğrafı yapacağım dur.
Canan!
<laughs> Neyse ya. Şu sadede gelelim.
Tamam hadi kapat. Saadet'e geldik.
Ee, haftada iki videoyla artık sizin karşınızdayım. Bu hafta bu videoda idare edin. Haftaya görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Daha çok annemle video çekmemi, annemi kışkırtmamı istiyorsanız da öyle videolar çek <laughs> öyle videolar çekmeyi düşünmüyorum ama hani çek dersen ayda yılda bir hani <laughs> eve torpil atabilirim, evi yakabilirim.
Hayır. Lütfen hayır. Hayır. I don't know. Nine.
I don't know.
İngilizce, Almanca, Kürt, Kürtçe de de.
Nine. Hayır. Bergnameke, ayıbe.
<laughs> Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum.
<laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Annemin doğum günü sürprizi bu kadardı.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Annem Annemin bilmediği şöyle bir şey var.
Teşekkür ettim.
Videonun bir yerinde çok duygusala bağlayacak. Ben de çünkü duygusala bağladım. Neyse, sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Yine kim bilir neler sıkıştı ama sonuna geleceğiz.
Kendinize çok iyi bakın.
Hadi hadi görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.
Bay bay.
Ver olar, ver olar.
<laughs> Çıldırdım. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma buradan ve da buradan bir yerden abone olun.
Allah aşkına. Gözlerim ağrıdı, merceklerim ağrıyor.
Bakın TikTok, YouTube şey, e, TikTok ışığıyla video çekiyorum.
Tamam canım, gözlerim ağrıyor.
Ay çok güzel görünüyorum.
Ha çok gö gözlerime gidiyor ışık.
<laughs> Neyse kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Buradan buradan kanalıma onu sen söylesene. Buradan.
Buradan red, buradan evet.
Hayır bak böyle yapacaksın.
<laughs> Now,
Bak bu, tam buraya göstereceğim ve buraya bak. Kendine bakarak yap. Abone olun de.
now, abone olun.
Hayır. Buradan abone olun.
Buradan abone olun. Böyle parmağım <laughs> görünmüyor.
Burada aşağıdan aşağıdan yorum atın.
Aşağıdan yorum atın. Buradan dışarıya çıkın.
<laughs> Görüşürüz. Bye bye.
Yeter.